Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Kâlu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikud dimâ ve nahnu nusebbihu bihamdi ve nukaddisu lek. Kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemûn. Sadakallâhul azîm. Değerli din kardeşlerim, okuduğum ayeti kerime Bakara suresinin otuzuncu ayeti kerimesi. Mealen Rabbimiz şöyle buyuruyor. Hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Onlar yani melekler biz seni övgüyle tesbih ederken ve senin kutsallığını dile getirip dururken orada dünyada fesat çıkaracak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın dediler. Allah şüphe yok ki ben sizin bilmediklerinizi bilirim buyurdu. Evet kardeşlerim, Allahu Teala bu ayeti kerimede insanoğlu denilen ve Hazreti Adem ile başlayan insanlık serüveni hakkında bizlere bilgi sunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in bir başka değişik ayeti kerimelerinde de ilk insan olan Hazreti Adem'in nasıl yaratıldığını ve diğer insanların nasıl üreyip çoğaldıkları da anlatılır. Burada anlatılan insanın yaratılmasından ziyade insana verilen özellikler, sorumluluklar, yetki ve nimetler, özellikle de insan neslidir. Ayet-i kerimede halife kavramı sözlükte arkada olmak, birinin arkasından gelmek, yerine geçmek demektir. Hazreti Adem'in ve neslinin halifeliği Allah'ın mülkü bulunan yeryüzünde Allah'ın iradesine uygun olarak yaşamak ve talimatı doğrultusunda tasarrufta bulunmaktan ibarettir.
İnsanoğlu denilen varlık Allah'a kul olsun diye, kulluk yapsın diye yaratılmış, yeryüzündeki çeşitli nimetlerle de bu maksadı gerçekleştirsin diye insanoğluna tahsis edilmiştir. Tabi meleklerin yaratılması ve görevleri konusunda Kur'an-ı Kerim'in bazı ayeti kerimelerinde ve hadis-i şeriflerinde de beyan edilmiştir. Meleklerin Adem Aleyhisselam'ın yeryüzünde fesat çıkarıp kan dökeceğini nasıl bildikleri konusunda da yorumlar yapılmıştır. Mesela Allah'ın yaratacağı insanı onlara, yani meleklere önce tanıtması ve Hazreti Adem'in yaratılmasını müşahede etmeleri sebebiyle melekler burada Hazreti Adem Aleyhisselam yaratılmazdan önce kanaatlerini açıklamışlardır. Kardeşlerim, genel olarak Kur'an insana iki isim vermiştir. Bunların ilki halife, diğeri ise beşer. İnsana verilen en önemli iki şey akıl ve iradedir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in bazı ayet-i kerimelerinde özellikle de doğa ve tabiat olaylarıyla ilgili açıklamalar yaptıktan sonra hala düşünmüyor musunuz? Hala aklınızı kullanmıyor musunuz? Hala akıl erdirmiyor musunuz diye insanoğlunu aklını kullanmaya ve düşünmeye teşvik etmiştir. Evet, akıl ile duygular asla karıştırılmamalıdır. İnsanoğlu daima önce aklını kullanmalıdır. Eğer insanoğlu duygularıyla hareket eder, ederse mutlaka sonucu da hayırlı ve sağlıklı olmayabilir. O yüzden insanoğlu kendisine sunulan en büyük nimetlerden biri olan aklını daima her yerde, her alanda, her konuda kullanmalıdır. Evet, bu ayet-i kerimede halife olarak ifade edilen Hazreti Adem, buradaki kasıt, asıl maksat iyi insan olmak, ahlak sahibi olmak. İnsanlığın zirvesi de Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, İnsanoğlunun yaratılmasının amaçlarından biri neslinin devam etmesidir. Bu yüzden de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özellikle şu hadis-i şerifi çok önemlidir. Şöyle buyuruyor Allah'ın Resulü.
Bir anne babanın evladına, evlatlarına bırakacağı en büyük miras iyi ahlak ve onu iyi terbiye etmesidir buyurmuştur. Evet kardeşlerim, iyi insan olabilmek, terbiyeli, ahlaklı, edepli insan olmak çok önemlidir. Zaten bizim kültürümüzde de insan olmak veyahut adam olmak deyimlerini bizler kullanmaktayız. Kötü insan içinde genellikle ne deriz? İnsanlıktan çıkmış deyimini kullanırız. Allah'ın emir ve yasaklarının asıl gayesi insanı talim etmektir. İyi, ahlaklı insan olmasını sağlamaktır. Mesela tasavvuf geleneğimizde insanı kamil deyimi kullanılır. Bu da kendini gerçekleştirmiş insan demektir. Cüneyd-i Bağdadi'nin ifade buyurduğu gibi kendini bilen Rabbini bilir. Evet, insanın kendini bilmesi, insanoğlunun iyi yönlerini, kötü yönlerini, kendi zaaflarını, bütün huylarını bilmesi demektir. Çünkü insan denilen varlık başkalarını kandırabilir ama kendisini, özellikle de vicdanını asla ve asla kandıramaz. Bu yüzden de Hazreti Ali radıyallahu anh'ın şöyle bir sözü nakledilir. İyilik yapamıyorsan bari kötülük yapma. Evet kardeşlerim, insanın esas yurdu ahirettir. Ahireti kazanmanın yolu da dünya hayatıdır. Mesela çiftçinin kazandığı yer harmandır, harman zamanıdır. Dünya bir tarla, harman yeri de ahirettir. Tüm insanlar iyi insan olma kabiliyetiyle doğarlar. Bu kabiliyeti iyilikle, ahlakla, ibadetle beslenirse, dolayısıyla o insanın iyi ve ahlaklı bir insan olması kaçınılmaz olur. Evet, şöyle bir hikaye arz edilir. Köyün birinde bir babayla oğul arasında tartışma yaşanır. Oğul on üç, on dört, on beş yaşlarına geldiğinde babasının tüm tavsiyelerine rağmen yaramazlıklarına devam eder. Tabi babası evladını iyi, ahlaklı, terbiyeli bir insan olması yönünde, yetiştirmesi yönünde gayret eder, çabalar. Fakat zaman zaman Evladının istemediği davranışları görünce ve kendi gayretinin de boşa gittiğine şahit olunca oğlum senden adam olmaz der. Tabii hayat devam eder. Delikanlı on yedi on sekiz yaşına gelir. Böyle yaramazlıklar yaptığında, babasının tavsiyelerine uymadığında baba, oğlum bu kadar uğraşıyorum, gayret ediyorum, çabalıyorum, sana anlatıyorum ama maalesef hiçbir faydasını davranışlarında göremiyorum. Senden adam olmaz yine diyor. Tabii delikanlı lise çağından sonra üniversiteyi kazanıyor. Başarıyla üniversiteyi bitiriyor. Sınavlara girip bir şehre, bir ile vali oluyor. Tabii bu süreç içerisinde ailesiyle olan bağlarını adeta koparıyor. Köye annesinin babasının yanına varmıyor, onları aramıyor, sormuyor. Genç vali bir gün makamında, koltuğunda otururken özellikle on beş ile on sekiz yaşlarında babasının kendisine zaman zaman oğlum senden adam olmaz dedikleri aklına geliyor. Hemen sekreterini çağırıyor, yanına bir polis al diyor. Valilik aracıyla gideceksiniz falanca köye, falanca isimde yaşlı bir amca var. Onu bulup valilik aracıyla buraya makamıma getireceksiniz emrini veriyor. Sekreter yanına bir güvenlik görevlisi alıp birlikte o köye varıyorlar. Yaşlı amcayı alıp vali efendi sizi makamına çağırdı. Böyle emir verdi diyorlar. Yaşlı amca da hiç itiraz etmeden arabaya binip valiliğe geliyorlar. Yaşlı amca valilik makamına girince bir de bakıyor ki vali koltuğunda oturan kendi öz evladı. Tabii genç vali babasına adeta böyle ironik bir şekilde baba diyor, hatırlar mısın? Zamanında bana oğlum senden adam olmaz derdin. Bak gör, vali oldum diyor. O yüzden kusura bakma, seni bu yaşında buraya kadar zahmet ettirip getirttim. Kendi oğlunu vali olarak göresin, onur duyasın, gururlanasın, mutlu olasın diye. Yaşlı amca baba bir an düşünüp oğluna der ki, oğlum ben sana vali olamazsın demedim. Adam olamazsın dedim. Ve hala maalesef görüyorum ki vali olmuşsun fakat adam olamamışsın. Sen eğer adam olsaydın anne babanı unutmazdın. Hiç olmazsa bayramlarda gelir, anne babanı ziyaret eder, ellerini öper, bayramlarını tebrik eder, hal hatırlarını sorardın.
Maalesef diyor, sen vali olmuşsun fakat adam olamamışsın diye tekrar ediyor, ekliyor. Evet kardeşlerim, vali olmak ayrı bir şey, çeşitli yüksek makamlara, mevkilere gelmek ayrı bir şey, adam olmak ay çok çok ayrı bir şey. İşte dinimizin hedeflerinden biri de az önce de ifade ettiğim gibi iyi insan, ahlaklı insan, edepli, terbiyeli insan yetiştirmek. Herkesin haddini bilmesidir önemli olan. Evet kardeşlerim, bu fani dünya hayatı geçici olduğunu hepimiz biliyoruz. Zaman zaman da bunu kullanmamıza rağmen gerektiği kadar, gerektiği kadar ahiret hayatına önem vermeyebiliyoruz. Halbuki Allahu Teala mesela Mülk suresi ikinci ayeti kerimede اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَز۪يزُ الْغَفُورُ buyuruyor. O hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O Allah ki mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Evet kardeşlerim, her anne baba, her birey olarak temel görevlerimizden bir tanesi tabi başta Allah'a karşı ibadet ve sorumluluklarımızı yerine getirmekten sonra başta ailelerimiz olmak üzere bütün insanlığa karşı olan görevlerimizi yerine getirebilmektir. Bu dünya hayatında, bu sınama, imtihan dünyasında tüm insanlara karşı kime ne kadar ne nasıl davranmamız gerektiğini, ne kadar nasıl sorumluluklarımızın olduğunu asla ve asla unutmamalıyız. Her daim, her daim Allah'ın emir ve doğrultu, emir ve yasakları doğrultusunda yaşamaya ve iyi insan olmaya, duygularımızla değil aklımızı kullanarak hareket etmeye özen ve gayret etmeliyiz. Evet, konuşmamın başında ifade ettim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de insanın insanı halife ve beşer olarak zikreder. Halife insanların, insanın yaratılmışların en şereflisi olduğu beyan edilir. Yine beşer, insan, insanın çeşitli sorumluluklarının olduğuna da dikkat çekilir. Dolayısıyla bizler bu dünya hayatını Allah'ın razı olacağı şekilde Geçirmeye özen ve gayret edelim. Rabbim Teala cümlemize sağlık, afiyet, bolluk ve bereket ihsan eylesin. Rabbim Teala işlemiş olduğumuz hata, kusur ve günahlarımızı bu cuma gününün hürmetine af-ı mağfiret eylesin. Rabbim Teala son nefeslerimizde iman selameti lütfeylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.